Ben bir de ben böyle takayım. Bu onuru ben de yaşayayım.
Benim olurum, evet.
İyi ki varsın. Seni yürekten tebrik ediyorum.
Sen bir şeysin, iyi ki varsın.
Sağ ol, var ol.
Çok sağ olun.
Sen orada her ringe çıktığında saat farkı da önemli değil.
Allah razı olsun.
Ben de burada dualarda hep seninleydim. Sen bizim göz bebeğimizsin.
Allah razı olsun.
Sudeciğim hem okuldaki başarılarıyla, hem örnek öğrenci kişiliğiyle, hem de her zaman göğsümüzü kabartan, marşımızı çaldıran örnek yavrum. Seninle gurur duyuyoruz. İyi ki varsın. Hiçbir şey olmaz.
Evet, kesin.
Harikasın.
Kızımız çok iyi ya maşallah. İyi hazırlamışız. Orada örnek olduk. Bir sürü maç teklifi geldi. Amerika'dan maç teklifi var.
İngiltere'de.
İngiltere'den var. Ettik ki orada.
Ay Tay Tayland'da evet ya
Tabii tabii.
Evet, açıldı böyle
doğru.
Taylandlı bir de bu dünya şampiyonası görmüş sporcu.
burnu.
Kaşı patladı, burnunu yüzüyordu.
Çok. Üzerime kanları fışkırdı böyle beyaz beyaz.
Tabii. E,
Daha önce Avrupa şampiyonu olmuştum kickbox branşında ve hedefim Muay Thai'de dünya şampiyonu olmaktı. Bunun için gecemi gündüzüme verdim. Çok fedakarlıklar gösterdik hocam ile birlikte. Çok iyi bir dönem geçirdik. Günde iki üç antrenmanlar yaptık. Ve çok istedim gerçekten de. O yüzden çok uğraştım, azim ettim ve sonunda da kavuştuk hedefimize çok şükür. Çok yoğundu. Yani Vietnam, Tayland, Amerika, İran, Kanada rakiplerimdi. Onların hepsini ezerek şampiyon olduk. Altın madalyamızı aldık. Birincilik kürsüsünde İstiklal Marşımızı okuttuk. Bayrağımızı göndere çektik. Bu çok anlatılmaz bir duygu. Bu yüzden de çok gururluyum, mutluyum. İnsanlar çok tebrik ediyor, çok gururluyuz diyorlar. Yani çok olumlu tepkiler alıyorum tabii ki de. Herkes e, bize senin kadar çok heyecanlandık diyorlar. Hani milli bir gurur sonuçta. Hani Türk bayrağı, Türk devleti işin içinde olunca herkes tüyleri diken diken oluyor. Yani bu da çok güzel bir gurur. Bundan sonraki hedefim, ben kickbox ve Muay Thai branşında milli sporcuyum. Geçen sene dediğim gibi Kasım ayında Karadağ'da Gençler Avrupa Şampiyonu olmuştum. Bu sene de Muay Thai branşında dünya şampiyonu oldum. Şimdi İtalya'da da dünya şampiyonası var. Ona da hak ettim. Türkiye'deki seçmeleri kazanarak. Şimdi inşallah onda da bayrağımızı en yükseğe çekmek istiyorum ve İstiklal Marşı'mızı tekrardan okutmak istiyorum.
Ya çok gururluyum, mutluyum. Ben hani çıktığımız yolda her zaman Sude ile biz bu yola yedi yıl önce çıktık. yedi yıldır da hemen hemen hiçbir müsabakasını kaybetmedi. Ben ona ilk başladığımda uluslararası platformda Dünya Avrupa şampiyonu olacağını, o ışığı görmüştüm zaten. Bu da e, benim için bir ayrı bir gurur. Hiç yanılmadık. Sude Avrupa şampiyonu oldu. Muay Thai'de yetersiz hazırlığımıza rağmen Avrupa üçüncüsü oldu. O zaman hiç hazırlık yapamamıştık. Destek, maddi sıkıntılardan dolayı. Şimdi e, gene hazırlıklarımızı çok iyi yapıp Dünya Muay Thai şampiyon oldu kendi sikletinde. Hani çok zorlu rakipleri yenerek şampiyon oldu. Vietnam, Tayland, Kanada, Amerika, İran. Bunlar dünyada bu sporda çok ileri seviyede ülkeler. Ama biz onları yenip e, şampiyon olduk. Muay Thai milli takımımız yani e, dünyaya adını duyurdu. İstiklal Marşımızı okuttuk. Mutluyum. Yani Türk e, milletine armağan olsun. Bayrağımızı en yükseğe çektirmek gene bize nasip oldu. E, tebrik ediyorum sporcumu.